Biz yine Kent Park'tayız. Bu sefer yazı daha net görünüyor arkadaşlar. Akşam gelmiştik. Şimdi gündüz geldik. Burada Perşembe pazarı var. Oraya uğrayacağız. Hem de çocuklar birazcık oynasın.
Ya.
Oturacağım mı? <laughs> Tamam İbrahim kaysın biraz, sen otur. Çantanı ver aşkım.
Çantanı getir.
Arkadaşlar dün videomun devamı gelmedi. Çünkü evdeydik. O yüzden gelmedi. Ama bugün dışarı çıktık. Çekiyorum. İnşallah yine iki günlük bir vlog olacak. Umarım beğenirsiniz. Bu arada eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Abone olursanız çok mutlu olurum. İbrahim'i şimdi gözetlemem gerekiyor. Birazcık onun peşine gideyim. Biraz kalabalık burası. Nereden çıktı? İbrahim'i göremiyorum. Oğlum ne oldu? Efendim?
Tamam tamam hadi.
Ne oldu anneciğim? Oradan mı kayacaksın? Tamam, dikkatli çık ama, tamam mı? Aferin sana. Maskeyi de çıkarma. <laughs> Burası aynı Survivor parkuru gibi arkadaşlar. Burada hep kaydırak var. İbrahim zor geçiyor. <laughs> Dikkat et oğlum. <laughs> Serüven Parkı yazıyor bak. Efendim. <laughs> Bakın. Hadi çık anneciğim. Korkmadan. Dikkat et ama. Dikkatli ol. Aferin sana, çok dikkat et. <laughs> Birazcık tehlikeli ya. Şurayı da kapatsalarmış keşke. Kay hadi. <laughs>
Anam
Neredesin? <laughs> Tekrar çıkabiliyor musun? Birisi çarpar sana, gel. Çarparlar oğlum. Gel gel gel. Size şöyle biraz göstereyim mi?
Elimden tut bir, bir daha kayalım. Elimden tut. Elimden tut.
Hadi Hamit'le kayın. Daha yükseğe çıkın. Yukarıdakine çıkın.
<laughs> Burası gerçekten Çerkezköy için çok güzel oldu. Bu arada arkadaşlar ben buraya geldiğimden beri sürekli uyuyorum. Çok uykum geliyor. Neden bilmiyorum. <laughs> Havasından mıdır nedir, sürekli uyumak istiyorum. O yüzden vlog gelmiyor. Kusura bakmayın lütfen. Bir de evde hiçbir şey yapmadığımız için sadece yiyip içip yatıyoruz. O yüzden pek de bir şey çekmek istemiyorum açıkçası. Böyle aktivite yaparsak çekiyorum. Düzenli olarak atamıyorum yani. İki günde bir ancak. <laughs> Bugün de böyle değerlendirelim dedik. Anneme söyledim pazara gidelim bir diye. Hem İbrahim burada oynatırız diye. İbrahim kaçıyor. <laughs> Kule gibi bakın, en yukarıya çıkıp şu yuvarlak olandan kayıyorlar ama o da çok sallanıyor ya. Çocuklar sallıyor acaba? İbrahim sesi geliyor. <laughs> Nasıl da eğleniyor.
Demeden gidiyor.
Hadi biraz da sallayayım seni. Başka yere de gidelim. Hadi oğlum.
Bana bak İbrahim.
<laughs> Annem de İbrahim fotoğraflarını yakalamaya çalışıyor. <laughs> Bakın. <laughs> İşte burası da kapalı pazar alanı arkadaşlar. Perşembe ve pazar günleri kuruluyor değil mi anne?
Evet. Pazar günleri açılıyor, perşembe günü.
Hı hı. Önceden burası açıktı. Yani açık alandaydı, kuruluyordu. Şimdi kapalı yaptılar. Biraz da içini gezelim bakalım. Çok düzen oldu gerçekten burada. Burası girişi mi?
Evet.
Fark etmiyor herhalde. Hı.
Çıkanlar arabaya binemeyecekler, gidiyor.
Park alanı da yapmışlar. Bakın otopark. Hadi bakalım. Girelim şöyle bismillah. Zaten çok kalabalık olacağını sanmıyorum.
Peşine girme, kalabalık olmuyor. Pazar günleri.
Hmm. Bak burada yastık yüzleri var anne. Kırlent için. Bak. Güzel değil mi?
Hı hı.
Senin kırlentler için. Bak şu renkten senin var şeyin. Ne kadar acaba? Buradakileri sor bakayım.
Ne kadar fiyatlar?
Dört var, beş var, altı var. Onlar bebek kılıfı altı lira.
Ha.
Ya.
Bunlar fiyat bak burada diyorsunuz.
Bu ne kadar?
Dört lira.
Ben şundan bir tane alacağım. Bunun biraz daha uzunları var mı?
Nasıl?
Uzunları var mı biraz daha? Çocuk için.
Boy boy değişiyor.
Kaç tane? İki mi? O biraz
Yo, bir tane lazım da biraz daha genişi, <laughs> böyle uzun.
orta boy mu istiyorsun?
Hı hı, biraz büyük. Çok da büyük değil. Çocuklar için olacak.
Tamam, bakacağım ona.
Şu iyi herhalde.
Gelir gelmez ilk alışverişimi yaptım. <laughs> İbrahim'in yastığının yüzüne bir şey arıyordu. Buldum ama.
Bereket olsun.
Bereketini görün, kolay gelsin. Alacak mı anne? Ne kadarmış?
İkisi herhalde beş lira tane.
İbrahim nerede?
Bunlar beş liraydı değil mi?
Şunlar beş lira. Burası altı lira.
Onlar altı lira. Ne fark ediyor ki? Bunlar hep naylon ya, naylon.
Bunların kumaşı daha iyi.
Tamam, bunlar iyi. Ben nasıl alacağım da?
Bunlar bebek için.
Bunlar da mı beş?
Altı lira onlar.
Altı. Yok, şimdi ona ihtiyacım yok da bu şeyini değiştirmiştim İbrahim'in. Arıyordum çoktan.
Aa.
Tamam, kalk hadi kalk.
Şekeri var. Hani beyaz var ya.
He.
Gel. Gel. Hamit bir şey görmüş.
Ne kadar kilo? Kilosu. Cevizli mi içi? Cevizli değil.
Hayır. Bırak oğlum.
Cevizli olsa alırdım. Cevizli yok.
Sadece öyle mi?
Sade. On lira.
Koskocaman pazar. Arkadaşlar. Tabii ki de bir şeyler almadan dönülmezdi. Neler aldık? Eve gidince bakarız.
Yani yaz geçti. Kayısı yemiyor ya.
Ha. Tripodlar ne kadar? Tripodlar ne kadar? Evet.
Baba kaç lira?
seksen beş. Işıklı olan ne kadar? yüz elli. Ha?
Çok pahalı.
Hep öyle normalde. Ama şeyden falan alırsan kırk T L. <laughs> İnternetten.
Al.
Hepsi buradan falan satılıyor.
Sebze alacak herhalde anne. Birisi Leyla diye çağırıyor. Şunun tipe bakar mısınız? <laughs> O nasıl dondurma yemek öyle? <laughs> Senden başkası da başaramaz zaten bunu İbrahim. <laughs>
Anne,
Ver bana ver. Yemeyeceksen bana ver.
Daha ellerini silelim mi? Islak mendil var.
karım gitti.
Karnın mı şişti? Çok mu ağrıdı? İbrahim dondurmayı yemeden bıraktı. <laughs> Çok ayıp.
Otur. Kuştum.
Ne yaptın sen?
Otur. Sonra oturup attım. Pamuk şekerimi.
Hıçkırık attın. Tamam, pamuk şekerini ye şimdi de sonra temizleyelim, tamam mı? Arkadaşlar biz eve geldik. Oh, sonunda geldik. <laughs> O kadar çok yoruldum ki saat kaç biliyor musunuz? Bir dakika bakacağım. Göremiyorum. Saat şu an dokuz buçuk falan olması lazım. Yanlış bilmiyorsam. Hemen annemin telefonundan bakayım. Evet, saat dokuz olmuş. Şuraların dağınıklığına bakın. <laughs> İbrahim sağ olsun. Toplamadan gitmiştik. Şurada da oyuncakları falan var. Yastığı var. Toplasak da yine aynı yapıyor maalesef. Yani yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. <laughs> İbrahim'in bu hallerine alışmak lazım birazcık. Şimdi biz pazardan neler aldık onları göstereyim hemen. Daha sonra size başka bir şey göstereceğim. Bunu izledikten sonra bekleyin. <laughs> Şöyle boxer satıyorlardı arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Tanesi üç buçuktu. Dedim ben de iki tane alayım. İbrahim biliyorsunuz boxerları çok seviyor. Şöyle iki tane boxer aldım ona. <laughs> Nerede indirim gördüysem oraya gittim açıkçası. Söylemek gerekirse. Şöyle İstanbul'da bu şey için yastık kılıfın, daha doğrusu bir tane yastığının içi kötü olmuştu. Ben onu attım. Böyle bir tane daha aldım. Ya buna mitil diyorlardı sanırsam. Yanlış hatırlamıyorsam ya. Vallahi hatırlamıyorum ne olduğunu da, kaynanam mitil diyor buna. Şöyle bir tane bundan aldım. Bu tam gelir inşallah. Bakalım deneyip göreceğiz.
Sonra annem şöyle yastık kılıfı aldı. iki tane. İki tane yastık kılıfı aldı. Onu da göstereyim. Bu arada bunun fiyatı beş liraydı sanırım. Şunlar da altışar T L'ye aldı. Gayet güzeller diye düşünüyorum. Kaliteli bu arada arkadaşlar. Kumaşı falan gayet iyi yani. Hemen bunları bir yıkamak lazım. Şöyle annemle kendimize pijama aldık. Altında pijama, aslında pijama da değil. Böyle evde giymek için şöyle şu pantolonlardan aldık. Bunun da tanesi on beş liraydı. Ben bu şekilde aldım. Annem de şöyle aldı. Rahat oluyor mu bakalım. Yıkadıktan sonra giyeriz artık. Aldığımız şeyler bu kadar. Yani kıyafet olarak bu kadar arkadaşlar. Şurada ekmek falan var işte. Bir de gelirken şey annemler pazarda yumurtayla gofret almıştı sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam. Aldığımız şeyler bu kadar arkadaşlar. Şimdi asıl göstereceğim şeye gelmek istiyorum. Ne kadar çok yürüdüğümüzün kanıtını göstermek istiyorum. Bakın, sandaletlerimin izi çıkmış ayağımda. <laughs> Gördünüz değil mi ne kadar çok gezmişiz artık. Biz evden çıktığımızda bu arada saat altıya falan geliyordu. Saat altıya geliyordu, evet. O saatte çıktık yürüyerek pazara gittik. Şarjım da bitiyor bu arada. Yürüyerek pazara gittik. Orada daha sonra Kent Park'a, daha da doğrusu biraz Kent Park çocuklar oynadı. Sonra pazara girdik. Pazardan sonra tekrar Kent Park'a gittik. Orada kafede oturduk. Don-, ben, biz dondurma falan yedik, işte bir şeyler yedik. Hem dinlendik hem de çocuklar için iyi oldu. Zaten İbrahim dondurma isteyip duruyordu. Bu arada benim boğazım da iki gündür üst üste dondurma yiyince ağrımaya başladı. <laughs> İnşallah hasta olmam. Şöyle şurası ağrıyor. Daha sonra işte yürüye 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 böyle geze geze eve geldik. Bu kadar çok yürüdük ki çok yorulmuşuz. Şimdi daha yemek yemedik, yemek yiyeceğiz. Yemek hazırlamıştık gitmeden önce. Şimdi yemeğimizi de ısıtıp onları yiyeceğiz arkadaşlar. Daha sonradan da bakalım neler yapıyoruz. Bir şey yapmayız herhalde. Ben artık kapanışı yapayım bence. Çünkü pek bir şey yapacağımızı sanmıyorum. Bugünümüz de böyle geçti arkadaşlar. Annemlerdeki günlerim çok güzel geçiyor. Çok rahat. <laughs> Eğlenceli geçiyor. Hem bizim için değişiklik oldu, hem de onlar için iyi oldu diye düşünüyorum. Özlüyorlardı çok çünkü. Artık ben videomun kapanışını yapıyorum arkadaşlar. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Lütfen abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Benden haberdar olmak istiyorsanız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.